Necmettin Erbakan'a düzenlenen komplo.
Erbakan söyledi.
Erbakan dedi ki bu mason dedi, takımı dedi, beni eğer Hürriyet Gazetesi manşetten en şık giyinen, en yakışıklı diye veriyorsa burada bir dümen var dedi.
Yaptıysa.
Ben Erbakan daha iş başına gelmeden Erbakan'la bir görüşme yaptım. Ve Erbakan'la üç gün diye bunu yazdım. Şimdi kitaplarımda açarsanız görürsünüz. Erbakan bana Hürriyet Gazetesi'ni gösterdi. Muhterem bakın dedi. Baktım manşet Erbakan. Fakat nasıl bir manşet biliyor musunuz? En yakışıklı ve şık giyinen parti başkanı.
<laughs> Erbakan.
Evet bak Erbakan baktı. Muhterem bu iş belli oldu dedi. Bu mason takımı, aynen söylüyorum. Bu mason takımı beni en şık giyinen parti lideri olarak manşetten veriyorsa bu iş belli oldu dedi. Bunlar bizi iktidara getirecekler. İktidarda boğacaklar dedi. Ben de bunu aynen böyle yazdım. Seçimlerden çok önce. Ve iktidara geldiği zaman da biliyordu ki bir yerlerden bir dümenler çevrilecek ve o hükümet çalıştırılmayacak.
Peki. Hı hı.
O dönemde ben de Refah Yolu hükümetinde, evet yani Sayın Erbakan döneminde oradaydım ben de.
Danışmanlık.
Şimdi e, ben başka bir noktaya dikkat çektim. Dedim ki o sırada Tansu Hanım'ın başbakanlığı döneminde ve sonrasında Baş, Başbakan yardımcılığı döneminde Tansu Hanım'ın etrafında çok şaibeli bazı Amerikalılar vardı. Ve Türkiye'de rahat faaliyet gösteren, adları bilinen iki tane söyleyeceğim, bilinmeyen üç tane söyleyeceğim. Bir Alan Makowski, bir Graham Fuller, bunlar adları bilinenler vardılar. Bunun dışında şuradan size kartlarını getirdim onların. Oradan okuyacağız. Yani belgesiz konuşmak olmaz. Bakın Kate Wiseman vardı. Adamlar Türkiye'yi benden iyi tanıyor.
Ne yapıyorlar peki Tansu Çiller'in çevresinde?
Ha ben de onu merak ediyorum. İşte kendisine sorulması lazımdı. Geliş geçiyoruz. Abernathy McGregor Gregor Scanlon.
Kimmiş?
Bu vatandaş Türkiye'de. Türkiye'nin P R'ını yapıyor sözüm ona. Şimdi geçiyoruz. Maximilian Singer.
Venro Energy Corporation. Bir yirmi sekiz Şubat operasyonunda giden, Türkiye'den giden para Tansu Çiller'in verdiği ifadeye göre iki yüz elli bir milyar lira. Bir dönemde giden para. Bir Erbakan hükümetinin düşürülmesinden sonra geçiyoruz. Gregory Marish, bu adam Türkiye'de ne yaptı?
Ne yaptı?
Ben de onu soruyorum işte, ben de bunları soruyorum.
Hayır, biliyorsunuz ki soruyorsun.
Hayır, ne yapıyordu bu adamlar Türkiye'de? Şimdi yirmi sekiz Şubat'la ilgili herkesin görüşüne başvuruluyor. Bu şahısların görüşlerine de başvurmak lazım. Ge- geçiyoruz, geçiyoruz.
Hayır, bu kadar sıklıkla mı yer... Hayır, çok sık mı görüşüyorlardı ki hani sonuçta başbakanken, başbakan yardımcısıyken kim bilir kaç kişiyle görüşüyordu Tansu Çiller?
E hep oradalar, hep oradalar. Hiç kuşkusuz. Ben de diyorum ki Türkiye'nin P R'ını yapmaya gelmiş gözüken adamlar var. Bu vatandaşlar Türkiye'nin hangi P R'ını yaptılar? Dolayısıyla ne görüşmeler yapıldı? Tansu Hanım diyor ya, ben yeniydim, çetemete anlamam diyor. Demek ki bu adamların niyetlerini de anlaması mümkün değil. Yeni olduğu için. Geçiyoruz. Frank Terpil diye bir adam var. Frank Terpil çok büyük silah kaçakçılıklarını yöneten bir adamdı. Frank Terpil'in bağlı olduğu bir ajan var. Edwin Wilson. Bu ajan daha sonra kim çıktı? Kaddafi'nin baş istihbaratçısı çıktı ve şu anda hapiste. Amerikalılar kırk yedi yıl hapse mahkum ettiler. Hı? Şu meşhur Libya gezisi Erbakan'ın, acaba bu Wilson bir rol oynadı mı? Bu Frank Terpil bir rol oynadı mı o işlerde? Bunlar hiç sorulmadı. İlk defa burada soruluyor. Bunların da araştırılması lazım. Acaba arkasında kimler vardı? Edwin Wilson Türkiye'deki Frank Terpil'i yöneten adam. O da burada gelip gidiyor. Ve Kaddafi'nin baş casusu.
O zaman yirmi sekiz Şubat,
E, o yirmi sekiz Şubat'a bakarken başka başka yerler de var bakılması gereken.
yani o zaman içeride olan biten neticesi değil diyorsunuz.
Sadece Ahmet olur mu ya, olur mu?
Türkiye için bir senaryo yazıldı ve oynandı.
Tabii tabii hanımefendi, yirmi sekiz Şubat'la ilgili sorular soruluyor. Doğru, güzel, mağdurlar var. O insanların da neden mağdur oldukları soruluyor. Onlar da anlatıyorlar. Ama işin bir de bu tarafı var. Bir de işin akçalı tarafı var. Yani onun bir de duygusal tarafı var işin. Şu duygusal tarafına bakılsın biraz bu işten. Kim götürdü? iki yüz elli bir milyar nereye gitti?
Bir söyleyin, siz söyleyin.
E, hayır, bakın işte anlatıyoruz, söylüyoruz. O sırada Türkiye'ye Çiçeklere arılar nasıl saldırır? Öyle saldırdı herkes. Şimdi burada böylesine bir tecrübesiz genç bir hanımın etrafını hemen sararlar. Hanım değil bey de olsa sararlar. Yani şimdi diyelim ki Bayındırlık Bakanlığı'nın başına mecburen hükümet bir doktor atasa, o doktor da bakan olsa adamı iki günde yerler oradaki müsteşarlar. Yani o bakanlığın içindeki müsteşarlar, iki müsteşar ve yardımcıları üç günde adamı esir alırlar.
Şimdi ben bu hani hemen çevresini sararlar ve manipüle ederler, manipülasyona alet olur falan dediniz ya.
Tabii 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 tabii.
Mesela ne oldu?
Tabii.
Hangi manipülasyonları Türkiye yaşadı?
İşte iki yüz elli bir milyar nereye gittiyse ona bakmak gerekiyor.
Ama siz bakmışsınız nasıl
Hayır, ben bakmışım değil. Ben nereden bilebilirim, devletin kasasında benim elim yok ki.
E diyorsunuz ya bana hani hanımefendi falan diye. Ben de diyorum ki hani beyefendi açıklayınız.
Beyefendi açıklayınız ama ben isim de verdim. Bakın diyorum, bir de bu adamların görüşleri alınsın. Bunda saklı gizli çok bir şey yok. Sadece bu adamlar Tansu Çiller'in etrafında olanlardan bazılarını saydım. Yedi tane isim verdik. Önceki iki isim Alan Makovsky ile Graham Fuller bilinen isimler. Bunlar pek bilinmeyen isimler. Dolayısıyladır ki eğer yirmi sekiz Şubat gerçekten iyi anlaşılmak isteniyorsa e, Necmettin Erbakan'a düzenlenen komplo, şimdi Tansu Hanım diyor ki yirmi sekiz Şubat bana karşıydı diyor. Ya bırak şimdi Tansu Hanım, ne sana karşısı ya? Erbakan'a karşı yapıldı o iş. Esamesi okunmaz Tansu Hanım'ın. O iş Erbakan'a karşı yapıldı. O Libya gezileri, mezileri, o numaralar, o neler oldu? Bakın ben Erbakan daha iş başına gelmeden, daha belediye başkanlığı bile kazanmadan, Tayyip Bey de daha ismi cismi bilinmezken yani. Er, o zaman Günaydın Gazetesi'nin ben başyazarıydım. Türkiye'de bir dönem. Amerika'dan gelmiştim ve Günaydın Gazetesi'ndeydim. Orada Erbakan'la bir görüşme yaptım. Ve Erbakan'la üç gün diye bunu yazdım. Şimdi kitaplarımda açarsanız görürsünüz. Bir konuşmamız sırasında Erbakan bana Hürriyet Gazetesi'ni gösterdi. Muhterem bakın dedi. Baktım manşet Erbakan. Fakat nasıl bir manşet biliyor musunuz? En yakışıklı ve şık giyinen parti başkanı.
<laughs> Erbakan.
Evet bak Erbakan baktı, muhterem bu iş belli oldu dedi. Bu mason takımı, aynen söylüyorum, bu mason takımı beni en şık giyinen parti lideri olarak manşetten veriyorsa bu iş belli oldu dedi. Bunlar bizi iktidara getirecekler, iktidarda boğacaklar dedi. Ben de bunu aynen böyle yazdım. Seçimlerden çok önce. Daha belediye başkanlığı seçimi bile yok, yapılmamış. Adam o sırada bunu fark etti. Anlatmak istediğim bu.
Hı.
Ve iktidara geldiği zaman da biliyordu ki bir yerlerden bir dümenler çevrilecek ve o hükümet çalıştırılmayacak.
Peki. Hı hı.
Tansu Hanım bunu diyor ki bana karşı yapıldı yirmi sekiz Şubat diyor.
Anladım. Siz de diyorsunuz ki Ulus Alp.
Hayır efendim, olur böyle bir şey. O Erbakan'a karşı yapıldı.
Peki az önce masonlar dediniz ya, hani Hürriyet Gazetesi ve manşeti, hani mas o zaman mason Erbakan söyledi.
Evet, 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 evet. E, Erbakan söyledi onu. Erbakan dedi ki bu mason dedi, takımı dedi, beni eğer Hürriyet Gazetesi manşetten en şık giyinen, en yakışıklı diye veriyorsa burada bir dümen var dedi.
Yaptı. Peki masonlar e, bu kadar etkili miydi gerçekten?
Ya